Dost. Al bakayım. Prens. Al. Al yavrum. Al.
Dede hadi açlıktan öldük burada.
<laughs> Hiç boşuna çeneni yorma oğlum. Deden köpekleri doymadan bizi doyurmaz.
Köpek en azından sadıktır. Ekmek yediği eli ısırmaz. Siz böyle iki dakika gecikince nankörlük edip mızmızlanıyorsunuz bakıyorum. Otur yavrum, otur, otur. Merve de nerede kaldı? Etler soğuyacak.
Demin telefon etti baba. Bir iki işi varmış, hemen geliyor.
Öyle mi? Evladım sen de öldürüp durma şu civcivleri.
Onlar civciv değil dede, kuş.
Her ne alsa işte.
Sen kuşları sevmiyor musun?
Ben kuşları severim ama gerçek olanları. Biz gençken Florya'da bütün gün kuş yakalardık.
Ne yapardınız onları?
Kafese koyardık. Sonra giderdik Eminönü'ne, Eyüp'e, camilerin önünde azat buzat beni cennet kapısında gözet diye bağırırdık.
Niye?
Kuşların hürriyetini satardık.
Nasıl yani?
E, insanlar bize para verirdi, biz de kuşları serbest bırakırdık.
Niye para vermeden serbest bırakmıyorsunuz?
İnsanlar sevap kazansın diye. Para verip bırakırlarsa sevap kazanırlar çünkü. Anladın mı?
Selam Topçuoğlu sülalesi.
Nihayet gelebildiniz. Hadi geçin oturun, etler soğuyor.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Oh.
Benim bir iki yere telefon etmem lazım. Geliyorum şimdi.
Ne haber bebeğim?
Anne biliyor musun? Dedem gençliğinde kuş satıyormuş.
Aa, baba.
Bırakın kuşu muşu. Nereden geliyorsunuz?
Burak'ı bardan almaya gitmiştim.
Ya hani söylemeyecektin?
Sen gene gündüz gündüz içmeye mi başladın?
Al işte. Topçuoğlu'nun nasihat saatine hoş geldiniz.
Bana bak. Terbiyesizleşme. Ne oldu doğru dürüst anlat.
Baba önemli bir şey yok. Barda öyle küçük bir kavgaya karışmış sadece.
Gene mi? Gerizekalı. İçip içip sağa sola dalaşmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Kafan güzel mi yaşayacaksın oğlum hayatın boyunca? Başka bir amacın yok mu senin?
Yok. Yani kafam güzel olmayacaksa ya da birine dalmayacaksam içmiyorum ben. Tamam mı?
Lafa bak ya. Herifteki mantığa bak. Lan bir kere Topçuoğlu soyadına yakışan bir davranışta bulun be. Bir kere.
Yemişim soyadını senin.
Baba Allah aşkına.
Defol git lan sofradan.
Senin sofrana oturan da kabahat be.
Defol git.
Şuna bak. Yediği önünde yemediği arkasında. Hala afra tafra. Allah'ım sen bana sabır ver. Bu oğlana da akıl fikir.
Baba sen de çok üstüne gidiyorsun ama bazen.
Niye gitmeyeyim? Eşek kadar adam oldu. Hala bir baltaya sap olamadı. Ama lafa gelince dil pabuç.
Ne yapalım peki baba? Senin istediğin okullarda okumadı. Senin istediğin gibi bir adam olamadı diye. Yüklenme bu çocuğa bu kadar.
Sen nasıl yaptın? Karakterli olmakla bitiyor her şey. Söyle Allah'ını seversen söyle. Var mı başka bunun gibi bir manyak, bunun gibi bir alkolik bizim sülalede?
Baba üzüntüden hep. Annemin hastalığından sonra bu böyle bu kadar içmeye başladı. Sen de biliyorsun. Hah. Anneciğim. Canım nasılsın bugün?
Bugün hiç konuşmadı Merve Hanım. Gözlerini dikip öylece etrafa baktı.
Nimet, karnın acıktı mı? Bak yemek yiyeceğiz hep beraber.
Dede, anneannemi öpeyim mi? Geçen seferki öpüşümde beni tanımıştı.
Hı.
Baba. Bir gelir misin? İzlemen gereken bir şey var.
Ne, ne var, ne oldu?
Serhat.
Umut. Sen yemeğe bak.